Merhaba, hoş geldiniz. Dün Bollinger Band'dan bahsetmiştim size. Bugün onunla ilgili bir çalışma yapalım birlikte istiyorum. Yine TradingView işlem platformumuzu açalım. Açtıktan sonra ekranda sol üst kısma Garan kodlu Garanti Bankası'nın kodunu girelim. dört saatlik grafiği ayarlayalım. Buradan dört saatliği seçelim lütfen. Evet. Şimdi bu bizim Garanti Bankamızın grafiği. Şimdi Bollinger Band'ı şöyle göstergeler kısmına tıklayalım. Buraya Bollinger zaten geldi. Bollinger Band'ları hemen seçelim. Evet. Şimdi Bollinger Band'larında bilmemiz gereken en temel özellik e, şu. E, eğer üst kanal ve alt kanal dışına taşarsa fiyatlar e, tekrar geriye girme isteği e, doğacaktır. Bunu bilmemiz gerekiyor. Ben bunu şu şekilde size çizeyim. Bakın burada dışına çıkmış ve içeriye girmiş çizdiğim noktada. Yine burada başka gösterebileceğim bir nokta var mı? Çok şurada küçük de olsa dışarıya çıkmış ve içeriye tekrar şu şekilde girmiş. Burada da içeriye tekrar girmiş. Ee, ikinci bilmemiz gereken Bollinger Bandları için e, eğer fiyatlar yatay bir konumda seyrediyorsa genelde Bollinger Band çok fazla işimize yaramıyor. Bu e, indikatörü çok fazla kullanmamıza gerek yok. Ama burada gördüğümüz gibi inişli çıkışlı bir grafik varsa e, işimizi görebilir. E, bilmemiz gereken e, şey e, aslında burada fiyatlar çok fazla sıkışıkken, şurada birbirine yakınken fiyat seviyeleri ani çıkışlar ve ani inişler olabilir. Mesela bu bölgede o olmuş. Böyle çizeyim. Bakın fiyatlar birbirine yakın seyretmiş ve hızlı bir düşüş ardından gelmiş. Burada fiyatlar sıkışık bir şekilde devam etmiş görüyorsunuz. Daha sonrasında bir hızlı bir alım burada söz konusu görülüyor. Çok net bir şekilde. Ee, bunun haricinde Bollinger Band'da e, bilmemiz gereken e, evet. Biz fiyatlarımızda Bollinger Band'da eğer e, tekrar edelim onu. Önemli çünkü yatay olarak e, bir fiyat seviyesi fiyatlama varsa Bollinger Band'ı çok fazla kullanmıyoruz. Bir de tabii ki Bollinger Band'ı tek başına kullanmak çok fazla yeterli değil. Bunun yanına yine e, diğer indikatörleri de eklemek gerekiyor. Şimdi ben bunu size göstergeler kısmından bir de e, R S I indikatörünü ekleyeceğim buraya. Biliyorsunuz benim vazgeçilmez indikatörüm. Her grafikte R S I'yi muhakkak kullanıyorum. R S I göreceli güç endeksi. E, R S I ne diyor? Evet bakın R S I'de de yüksek bir e, yetmişin üzerinde bir fiyatlama var. E, ayrıca bakalım şurada. Evet. yetmişin üzerinde bir fiyatlama var. Onu da çizeyim hemen şöyle fırçayla size bakın. yetmişin üzerinde buradan yetmişe doğru bir geri çekilme aslında bekleyebiliriz. Ee, ama aynı zamanda Bollinger Bandı'nın özelliklerinden bir tanesi de, onu söylemeyi atladım size, hemen onu da söyleyeyim. Ee, eğer e, çizginin e, üst çizginin dışına veya alt çizginin dışına taşıyorsa fiyatlar gösterdiğim noktada e, fiyatlar taşma noktasına eşit seviyede gidiyorsa, yani çok yukarıya çıkmamışsa yükseliş trendi, yüksek e, üst çizgide oluşmuşsa yükseliş trendi, alt çizgide oluşmuşsa e, alçalış trendi, trendi ön planda olacaktır demektir bu. Burada bir yükseliş trendini bize aslında gösteriyor. E, bunu e, R S I indikatöründe yükselişi çok net bir şekilde görüyoruz ama yetmişin üzerinde e, oldukça bir fiyatlama e, olmuş burada. Burada biraz daha fiyatları e, izleyerek bakalım yetmiş seviyesine doğru dönecek mi, onu kesecek mi, ona bakmak gerekiyor. Burada tabii parabolik sarı da kullanabiliriz. Hemen hatta onu da bir parabolik sarı da yazayım ben buraya. Bakın parabolik sarıda şöyle, evet, parabolik sarıda şu anda aşağı noktada, yani alımda bir seviye görünüyor. Eğer buradan bu fiyat yetmiş seviyesine doğru kırarsa, aşağı doğru gelirse, yukarıda da parabolik sarda bir ışığımız yanar, satış ışığımız. Burada bir satış sinyali alabiliriz ama şu anda böyle bir karar vermemiz mümkün değil. Şu anda fiyatların alım yönünde ilerlediğini çok net bir şekilde görebiliyoruz. Bunu bu şekilde özetleyebiliriz. Aslında şurada evet şu seviyede bunu daha önce değerlendirdik mi siz de bilmiyorum ama bakın çok net bir şey gördüm ben burada. Pozitif uyumsuzluk. Bakın şurada bir trend çizeyim hemen size.
Trend çizgimizi alalım. Bakın şurada bir çok net bir düşüş var. Görüyorsunuz değil mi? Çok net bir düşüş. Ancak bu düşüş R S I tarafından bakın tutan burada desteklenmiyor. R S I aynı seviyede kalmış. Bakın burada e, bu seviyede şöyle biraz daha büyüteyim. Bir saniye bekleyin. Hemen şöyle. R S I burada aynı seviyede. Evet. Şöyle aynı seviyede. Ve bunun ardından da çok ciddi bir yükseliş gelmiş. E, fiyatlar normalde düşmesine rağmen R S I hayır demiş. Fiyatlar düşüyor ama ben aynı seviyedeyim. E, ben artık yükseleceğim demek oluyor bu. E, bunu söylüyor bize. Burada çok net bir şekilde bir pozitif uyumsuzluk var. Yeri gelmişken bunu da size anlatmış olayım. E, Bollinger Band'la R S I'nin kullanımını da bu şekilde özetleyebiliriz. Beni dinlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum size. Derslerimiz, videolarımız devam edecek. Mutlu akşamlar diliyorum.